Gençler merhaba. Nasıl gidiyor çalışmalarınız? 10. sınıfa bomba gibi başladık değil mi canlarım? Evet, başladık. 10. sınıfta 9'a göre bir farklı uygulama yapıyoruz gençler. Konu etkinlik, konu etkinlik şeklinde gidecek. Yani her anlattığımız konunun ardından o konunun etkinlik videosunu da size sunacağız. Vallahi çok güzel hizmetler geliyor ha canlarım. Evet, dolayısıyla şimdi birinci konu olarak anlattığımız 10. sınıfın temel bilgileri olan ön bilgiler olarak Türklerin Müslüman oluşu ve ilk Müslüman Türk Devletleri adlı konuyu anlatmıştık canlarım, değil mi? Şimdi onun etkinliğini yapıyoruz ve böylece hem konumuzu tekrar etmiş oluyoruz sevgili canlarım. Valla sorular hazırlamışım. Yani böyle akıllı sorular tarzında sadece bilmeniz yetmiyor. Bilmek, düşünmek, uygulamak gerekiyor. Tuzağa da düşmemek gerekiyor. Ha. Vallahi eğlenceli bulmaca tarzında böyle keyifli sorular çözeceğiz canlarım. Uzatmayalım hocam fazla. Başlayalım hemen. Evet, şimdi ne diyor? Bakın birinci ünite birinci etkinlik diyor. Değil mi canlarım? Evet. Konumuz neymiş? Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri. Değil mi canlarım? Bakın tarz nasılmış? Düşünelim, öğrenelim, uygulayalım. Öyle sadece bilmekle ilgili değil yani. Evet, birinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Diyor ki bu soru daha çok yorumla cevap verilecek bir sorudur. Türklerin İslamiyet'i kabulü sürecinde Türk-Arap ilişkileri, Dört Halife döneminde komşuluk, Emeviler döneminde çatışma, Abbasiler döneminde ise işbirliği ve dostluk şeklinde devam etmiş. Farklı süreçlerden geçmiş Türk-Arap ilişkileri yani. Evet, başlangıçta özellikle Emevilerin mevali siyaseti yüzünden yavaş olan Türklerin Müslüman oluş süreci daha sonra Abbasilerin ılımlı siyasetiyle hız kazanmış. Ayrıca buna bir de ne eklenmiş canlarım? Tüccar ve dervişlerin çalışmalarıyla daha da hız kazanmış Türkler arasında İslamiyet'in yayılışı sevgili gençler. Peki hatta diyor bütün bu süreçlerin de dışında bir şey daha var diyor. Türklerle Müslümanların bazı ortak yönleri varmış. Nelermiş onlar? Tanrı anlayışı, kurban kesme, adalet, hoşgörü, eşitlik, kadına kıymet verme, siyasi ideal ve iddialar ile ahiret inancının benzerlikleri de Türklerin Müslüman oluş sürecini ayrıca hızlandıran başka bir durum olarak ortaya çıkıyor sevgili gençler. Evet, böyle bir paragrafımız var. Türklerin Müslüman oluş süreciyle ilgili. Türklerin Müslüman oluşunda etkili olan nedenlerle alakalı. Peki soru ne diyor? Bu bilgilerden hareketle Türklerin Müslüman oluş sürecinde etkili olan unsurlar nelerdir yazınız. Şimdi kardeş bak.
1. Burada 4 halife devri, Emeviler ve Abbasiler devrinden itibaren bir ilişki biçimi doğmuş. Önce işte komşuluk, sonra çatışma, sonra dostluk ve işbirliği şeklinde. Dostluk ve işbirliği şeklinde olunca İslamiyet yayılmış, çatışma olunca yavaşlamış Türkler arasında. Bu o zaman nedir sevgili gençler? Siyasi ve toplumsal ilişkiler belirlemiş mi Türklerin arasında İslamiyet'in yayılışını? Evet canlarım. Peki bir de tüccar ve dervişlerin çalışmaları hız kattı diyor. Evet, tüccar ve dervişlerin çalışmaları da hız katmış mı? Katmış. Ayrıca inançlar, değerler, değil mi? Soru ne diyor? Türklerin eski inançları, değerleri ve ideal ve iddialarının benzerlikleri. Eski inanç neydi? Gök tanrı inancı, tanrı anlayışı, ahiret inancı, değil mi? Sevgili gençler, kurban kesme gibi inançların benzerliği. Adalet, hoşgörü, kadına kıymet verme, eşitlik gibi değerlerin ortaklığı. İdeal ve iddialar. Neydi onlar? Cihan hakimiyeti mefkuresi, kızıl elma filan, değil mi? Cihatla benziyordu. Dolayısıyla bu tür benzerliklerden dolayı Türkler arasında İslamiyet'in yayılışı hızlanmış sevgili canlarım. O yüzden 3 tane ana unsuru görüyoruz sevgili gençler. Türkler arasında İslamiyet bu nedenlerle yayılmış canlarım. Peki. Evet, birinci sorumuzu böylece klasik bir soru olarak cevapladık. Evet, şimdi sevgili gençler, bilmek, bilgiyi kullanmakla alakalı bir soru. Dilsiz bir harita üzerinden gidiyor sorumuz gençler. Evet gençler, dinliyorsunuz değil mi? Doğru düz dinleyin ha. Bak vallahi önemli sorular, vallahi tuzağa düşersiniz ha. Burada tuzak filan da var yani ha. Evet, şimdi dilsiz bir haritamız var. Soru ne diyor bakalım. Hep beraber bakalım. Yukarıdaki dilsiz haritada konum olarak işaretlenen Türk İslam devletlerinin kuruldukları yerlere doğru olarak yazımını sağlayınız. He, abi harita bilgisi bileceksiniz. Gençler valla harita bilmeden tarih olmaz ha. Bak demedi demeyin ya. Haritayı bileceksiniz abi. Hangi devlet nerede kurulmuş? Komşuları, tarih, bugün geçmiş hepsini bileceksiniz ha. Harita olmadan olmaz. Evet. Peki şimdi ne bilmenizi istiyor? Kurulduğu yeri bileceksiniz. Kurulduğu bölgeyi ismini bileceksiniz. Devletin adını bileceksiniz. Türk İslam devletleri deyince ne aklımıza geliyor? Gençler 4 tanedir. Sırayla Karahanlı, Gazneli, Büyük Selçuklu, Türkiye Selçuklu. Öncelikle bunlar ön plana çıkmıştır Türk İslam tarihinde. Değil mi? Evet, zaten sorumuz da bunlarla alakalıdır. Peki birinci sırada Balasagun. Balasagun nerede? Karahanlıların başkentiydi değil mi? He hocam, Karahanlılar değil mi? Evet, o zaman biri buraya mı yazıyoruz? Evet, bir Karahanlılar. He canım. Sonra ikinci sırada Afganistan, Gazne değil mi? Gazne, Afganistan'ın Gazne şehrinde hangisi kurulmuştu gençler? Gazneliler kurulmuştu. O zaman ne yapıyoruz? 2'yi buraya yazıyoruz değil mi gençler? O zaman buraya da Gazne yazıyoruz değil mi? Evet. 3'e geldiğimizde Horasan, İran, bugünkü İran'da bulunan Horasan aslında bir Türk yurdudur. Dolayısıyla burada kurulan Türk devleti hangisi? Büyük Selçuklu Devleti. 3 numarayı buraya yazıyoruz. Değil mi canlarım? Büyük Selçuklu. Evet, Büyük Selçuklu. 3 numara. 4 numaraya da ne kaldı? Türkiye Selçuklu Devleti kaldı. Neredeydi Türkiye Selçuklu Devleti gençler? Türkiye Selçuklu. Nerede? Anadolu'da, İznik'te kurulmuştu sevgili gençler. Dolayısıyla dilsiz haritamızı böylece dilli hale getirmiş olduk sevgili canlarım. Hangi devletin nerede kurulduğunu harita üzerinde gösterebilmelisiniz. Soru bunu istiyor aslında. Değil mi? Peki. Böylece ikinci sorumuzda çözmüş olduk canlarım. Evet. Şimdi bir test sorusu. Yalnız bu test bildiğiniz testler gibi değil. Biraz akıllı soru tarzında bir test gençler. Nasıl yani hocam? Akıllı soru. Akıllı telefon, yapay zeka bilmem ne filan giderken sorular da mı akıllandı hocam? Evet, sorular da akıllandı gençler. Akıllı soru diyoruz biz bunlara. Yani bileceksin, düşüneceksin, uygulayacaksın. Tuzağa düşmeden soruyu cevaplayabileceksin. Mevzu bu. Tamam canım. Okuma anlama üzerine de kuruludur. Bakalım neymiş bu sorumuz? Tarih öğretmeni İbrahim. Yani ben oluyorum o. Tarih öğretmeni İbrahim. Defterin 1'den 4'e kadar numaralandırılmış sayfalarının üzerine. Allah Allah. O nasıl defter lan? Ve bu sayfaların üzerine ilk Türk devletlerinin genel özelliklerini yazmış. Ve yazarken neye dikkat etmiş? Her biri bir sayfaya gelecek şekilde kuruluş sırasına göre yazmış. Ha gençler, Türk İslam devletlerini her biri bir sayfaya gelecek şekilde kuruluş sırasına göre yazmış. Vallahi soru diyor ki yani siz bu devletlerin genel özelliğini bileceksiniz bir. Kuruluş sırasında bileceksiniz iki. He, yo, ne soruymuş arkadaş. Sonra defterin ikinci sayfasını açık bırakacak şekilde öyle masanın üstüne bırakıp gitmiş. Sonra sınıfa gelmiş öğretmen olarak öğrencisine demiş ki, öğrencinin adı da Türkan. Türkan Hatun, Melikşah'ın eşi oluyor yani. Tarihten kullanmış olalım. Evet. Türkan'dan defterin açık olan sayfasındaki özellikleri okumasını istemiştir. Bak, öğrencisi Türkan'dan kızım demiş, oradaki işte masanın üzerinde açık olan sayfada bilgileri oku, arkadaşlarımız da duysun demiş. He vallahi güzel. Türkan'ın okuduğu bu sayfada şöyle yazıyormuş. Kurucusu Tuğrul Bey'dir. Ey. Sultan Alparslan Malazgirt Zaferi'ni kazanmıştır. En parlak dönemi Melikşah dönemidir. Allah Allah. Şimdi ikinci sayfayı hoca bırakmıştı değil mi canlarım? Bakalım bu bilgileri okuyunca rüzgarın defterin sayfalarını karıştırdığını anlayan Türkan kaçıncı sayfayı okumuştur? Allah.
Bak hele bak bak bak. Pencereye açık bırakmışlar sınıfın penceresini. Rüzgar esmiş. Defterin sayfası karışmış arkadaş. Ha soruda hoca da oku deyince okumuş ama ikinci sayfa değilmiş. Kaçıncı sayfaymış? Şimdi gençler 4 tane Türk İslam Devleti. Kuruluş sırasına göre sayfalara yazıldığına göre. Evet. Peki sıralayalım hemen kuruluş sırasına göre. Karahanlar, Gazneliler, Büyük Selçuklular ve Türkiye Selçukluları. Peki Türkan'ın okuduğu özellikler hangi devletin özellikleri canlarım? Büyük Selçukluların. Çünkü kurucusu Tuğrul Bey, Malazgirt, Sultan Alparslan, Melikşah. O zaman kaçıncı sayfa oluyor? Gazneli, Karahanlı, Büyük Selçuklu. Üçüncü sayfayı okumuştur hocam. Evet. Yani rüzgar bir sayfa karıştırmış. 2'den 3'e geçmiş. Tamam canım. Nasıl soru? Güzel. Geldik dördüncü soruya. Bu dördüncü sorumuzda bir bulmaca. Vallahi bularak filan böyle eğlenerek öğreniyorsunuz ha. İşiniz iyi gençler. He, keşke bizim gençliğimizde de böyle hocalar olaydı ya da böyle video filan olaydı, değil mi? Evet, şimdi bu bir bulmaca sorusu. Bilmek, bildiğimizi uygulamak üzerine kurulu bir soru. Aynı zamanda farklı bakış açıları da isteyen sorulardır. Arkadaşlar boşuna akıllı soru demiyoruz. Çünkü farklı bakış açıları kullanmanızı, farklı yerlerden bakmanızı istiyor soru. Bakalım ne demiş? Tarih öğretmeni Ömer. He, bu ben olmuyorum. Tabii benim arkadaşım oluyor kendisi. Evet. Demiş ki öğrencilerine, ilk Müslüman Türk devletleriyle ilgili aşağıda verilen soruları cevaplarını bulmacadaki kutucuklara yazınız. He kardeş. Heh, yazın demiş. Bakalım soru kökünde ne diyor? Bir de soru kökünü okuyalım. Bu bulmacayı dolduran öğrencilerden İlteriş. Aa, İlteriş Kağan. Evet, İlteriş doldurmuş. Demiş ki İlteriş bu bulmacayı doldurmuş ama bir şeyler yapmış abi. Birinci ve üçüncü satırdaki bilgileri yanlışlıkla birbirinin yerine yazmış. Bak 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 gençler. İlteriş yazarken 1'in yerine 3, 3'ün yerine 1 yazmış. Yer değiştirmiş. Evet, bu durumda ikinci sütunda yer alan harflerin yukarıdan aşağı dizilişi hangisinde doğru verilmiştir? Hocam ne diyorsun kurbanım ya? Evet, vallahi güzel soru hazırlamışsın ha, değil mi? Yani sadece bilmek, bulmacayı çözmek de yetmiyor. Farklı bakış açısı gerektiriyor. Değil mi? Uygulamak gerekiyor. Hemen dolduralım bulmacamızı. Diyor ki Büyük Selçuklu Devleti'ni kuran Türk boyu hangisidir? Abi Büyük Selçuklu Devleti'ni kim kurmuştu gençler? Oğuz. Kim kurmuştu canım? Hemen diyor ki Oğuz. Hocam ondan bilmeyeceğim. Tabii ki bizimkiler kurmuştur. Oğuzlar. Değil mi? Oğuz selamlar. Oğuzlarımıza selamlar. Evet ama soru diyor ki 1'in yerine 3'ü, 3'ün yerine 1'i yazmış. O zaman biz nereye yazacağız kutucuklarda? 3'e yazacağız. 1'in cevabını 3'e yazacağız abi. Evet, buraya 3. Neymiş? Oğuzlar. Değil mi canlarım?
Evet. İkiye bakalım. Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti. Türkiye Selçuklu'nun ilk başkenti İznik, ikinci başkenti Haçlılara kaybettiler İznik'i, Konya'ydı değil mi? Kenya değil, Konya. Tamam canım. Evet. Dolayısıyla İznik değil mi gençler? Evet. Şimdi üçüncü soruyu 1'e yazacağımız için Türkiye Selçuklu Devleti'ni yıkılışa sürükleyen savaş hangisidir? Moğol İlhanlılarla yapılmıştı. Baycu Noyan komutasındaki İlhanlı ordusuyla 2. Gıyasettin gibi böyle işte tecrübesiz toy bir sultanın karşılaşması sonucunda Türkiye Selçuklu'nun felaketiyle sonuçlanan bir savaştı. Neydi onun adı? Köse Dağı değil mi? Evet. Köse Dağı Savaşı. Değil mi canlarım? Şimdi bize soru ne diyor? İkinci sütundaki ikinci sütun neresi oluyor canım? Burası oluyor. Yukarıdan aşağı diziliş. Ö, Z ve yumuşak G'dir. Hangi seçenek? B seçeneğidir sevgili gençler. Oldu mu şimdi canlarım? Evet, işte akıllı soru bu. Hem eğleniyoruz, hem bulmaca gibi eğleniyoruz, hem de tarih öğreniyoruz. Nasıl gençler? Çok güzel. Hepinize selamlar, kolaylıklar diliyorum.